Ne haftaydı. Şu yaz sıcağında muamelatta kravat takmaktan ikrah ettim.
Canım bırak şu mesaiyi artık. Bak yaz geldi. Birkaç gün Florya havası hepimize iyi gelecek.
İyi ki şu sahil yolu açılmış. Ta Londra asfaltından dolanmamız gerekmiyor.
İyi hoş da Salacak'ın, Moda'nın, Caddebostan'ın suyu mu çıktı? Hepimiz Üsküdar yakasında oturuyoruz. Araba vapuruna verdiğimiz para plaj duhuliyesinden fazla geldi.
Bitti mi gazeten? Sirkeci'den trene binelim dedik. Kuru köfte kokularıyla o kadar yol gidilir mi dedin. Size de hiçbir şey beğendiremiyoruz Beyzadem.
Biraz farklı yerler görmek sana da iyi gelecek. Şu genç yaşında işten eve, evden işe, gide gelene hale geldin. Hem ben de kaç kere gittim oralara. Kumsal bile yok. Bir sürü erkek yığını kayalıklarda poz kesiyor. Daha nezih bir yere gidiyoruz. Fena mı?
Siz bilmezsiniz tabii. Ben ikinizden de eski deniz çocuğuyum. Süreyya plajına Bakireler Anıtı'nın dikilişini bile çocukken hayal meyal hatırlarım. Moda iskelesinden az mı denize atladım. Salacak'ta, kayaların arasında elbisemi kaç kere dalgaya kaptırdım. Babam da çok meraklıydı deniz banyosuna. Anlatırdı Boğaz'da yalıların hususi ahşap deniz banyolarının sıram sıram sıralandığını. Şirketi Hayriye vapurlarıyla Kavaklara, Küçük Su'ya nasıl gittiğini. Kumsalda neymiş?
Bu kadar kesin kabullü olma. Florya aslında bahsettiğin her yerden eskidir. Hatta plaj kültürünün oluştuğu yerdir. Birinci Cihan Harbi sonrasında gelen Rus muhacirler burada önce çadırlar ve barakalar kurmuş. Sonrasında ecnebilerin açtığı solaryum ve High Life plajlarıyla burası İstanbul yakasının en popüler yeri haline gelmiş. Sirkeci treninin Florya'ya ulaşmasıyla da beynelmilel çapta şöhretli bir yer olmuş. Hatta Atatürk burayı o kadar çok beğenmiş ki hem buradaki plaj tesislerini hem de meşhur Yüzen köşkünü yaptırmış.
Atatürk'ün gelmesinin buranın gelişmesine büyük katkısı olmuş. Belediyeden Rüknettin Bey'i hatırlarsın. Kültür Sarayı'nın mimarı. Plaj gazinosunu ve kabinleri o çizmiş. Belediye birkaç yıl önce Mimar Sedat Hakkı ve Orhan Beylere proje ısmarlamıştı. Plajın arkasındaki evlerle birlikte Florya yeniden düzenlendi. Şu anda İstanbul'daki en asri plaj burası.
Helal olsun. Hazırlıklı gelmişsiniz. İkna oldum. Dört gün sesimi çıkarırsam ne olayım?
Kafamı karıştırdınız. Az daha güneşe dönüşü kaçırıyordum.
Bavulları odaya bırakıp hemen denize girelim.
İşte Florya beyler, dedikleri gibi tam bir plaj kenti.
Gerçekten dediğin kadar varmış. Şu ilerideki de Atatürk Köşkü değil mi? Tıpkı bir gemiye benziyor.
bin dokuz yüz otuz beş yılında sadece birkaç ayda inşa edilmiş. Atatürk son yıllarında, bilhassa yaz aylarında burada çok vakit geçirmiş. Annem anlatırdı. Bir gün faytonla geldiklerinde onu görünce nasıl da şaşırmışlar. Meğer burada halkla birlikte plajda vakit geçirirmiş.
Yarışalım. Sona kalan içkileri ısmarlar.
Az önce arabada somurtan kimdi? Bekle!
Şapka.
İyi ki gelmişim sizinle. Ne latif şirin yermiş burası. Denizine doyamadım. Bir daha gireceğim.
Canım Muhittin iyi çocuk da niye peşimize taktın? Daha evleneli şurada kaç ay oldu. Biraz baş başa vakit geçirseydik.
Muhittin'i iyi görmüyorum. Nişanı attıktan sonra hepten kendini kapattı. Çok tuhaflaştı, kardeşim gibi. Biraz uzaklaşmak ona iyi gelir inşallah.
İyi oldu şu züppelere biraz su yutturdum. Ne hale gelmişim ha İsmet hanımefendi. Yengemizsin diye sineye çektik ama Talat'ı da kendin gibi sosyetik yapmaya çalıştığını fark etmedin mi sandın? Şu güneşin aksine şu berraklığa bak. Dalmazsam içimde kalır.
Bir dakika. Şimdi bu masadaki herkes yüksek mimar oldu, değil mi?
Onu Monceri Efendi'ye sormak lazım. Monceri mi kaldı? Ersegli ne güne duruyor?
En yükseğimiz hiç kuşkusuz Seyfettin. Hem en yüksek dereceyi aldı, hem Kubilay Abidesi yarışmasını kazanıp devlet bursu aldı. Hem de gazetede haberi çıktı. Kadehlerimizi Seyfettin'in şerefine kaldıralım.
Zor bir zamandan geçiyoruz. Biz girdiğimizde sanayi nefisi olan mektebimizin adı Güzel Sanatlar Akademisi oldu. Kemalettin Bey'i çok zamansız yitirdik. Bay Mongeri ve Bay Egli'nin üzerimizde büyük emeği oldu. Bana güvenen kimsenin yüzünü kara çıkarmadan Berlin'de ihtisasımı tamamlayacağım ve modern mimarlık üzerine kendimi yetiştireceğim.
Gazi'nin dediği gibi, kıvılcım olarak gidiyorum, alevler olarak döneceğim.
Aramıza hoş geldin Muhittin. Anahtarı buldun, değil mi?
Of, ne korkunç rüyaydı. İsmimi nereden biliyor ki? Ve sonra anahtarı buldun değil mi dedi. Ömrümde hiç görmediğim bir adam rüyamda gözlerimin içine bakarak bana hesap sordu. Sanki benim orada olduğumu anladı. Oysa ki rüyayı gören benim.
Çok kafana takmıyor musun? Güneş çarpmıştır kesin. Dün güneş batana kadar yüzdün durdun. Istakoz gibi oldun.
Sabahın köründe de kapımıza dayandın, yoğurt sordun. Yoğurtlu ıstakoz kardeşim benim. <laughs>
Ben de sizi ciddiye aldım anlatıyorum. Şaşarım halinize.
Hemen küsme yahu. Muhittin, ne alıngan çocuk.
Talat'ın davetini keşke kabul etmeseydim. Yok Florya'ya gidelim. Yok Çınar Oteli'nde dansa gidelim. İntibak edemiyorum bu yeni hayata. Zorla mı? Benim de başımı bağlamak istediklerini anlamıyorum sanki.
E Seyfi, Herzig ile aran nasıl?
Epey şey öğrendim. Çalışma biçimlerine uyum sağladım. Ama bu dönemde ofisinde pek iş yok. Bonservisimi aldıktan sonra Mallet Stevens'a ve Le Corbusier'e mektup yazmayı tasarruf ediyorum. Modernizm üzerine dünyada en iyi bilinen iki isim, biliyorsun.
Bunun haricinde urbanizm üzerine Herr Löher'le epey ilginç sohbetlerimiz oluyor. Çok istifade ediyorum. Daha önce Ankara'nın da planını yapmış. Belki gelecekte urbanizm üzerine de çalışabilirim.
Urbanizm mi? Sen mimar olmayacak mısın? Hem daha nerede çalışacaksın ki? Türkiye'ye dönmen gerekmiyor mu?
Dönmeden önce yarışmalara katılmak istiyorum. Birkaç küçük villa projesi hazırladım. Sınıf arkadaşım Siyah, Mimar dergisini yayınlıyor. Ona göndereceğim. Bir de Berlin'de yaşamayı çok seviyorum. Burada kemalata erip yurda öyle dönmek istiyorum. Sedat Hakkı'ya da bunları uzun uzun yazıyorum gerçi. Bilmem okuyor mudur? Yine karşılaştık Muhittin. Anahtar hala sende mi? Her yerde onu arıyorum.
Yine mi? İsmet haklı galiba. Bu meseleyi kafama çok taktım. Alt tarafı bir rüya işte. Peki ama neden? Bu anahtarıyla bu adamın ne ilgisi var? O koridor neresi? Bana malum mu oluyor yoksa iyice saçmalıyor muyum?
Muhittin iyi misin? Sabah da hepimizden önce ayaktaydın.
Bugün de bir kelime bile etmedin. Çorbayı üstüne döktüğünü bile fark etmedin.
Ben... Deniz havası bana iyi gelmedi herhalde. Dün de biraz fazla kaçırmış olmalıyım. Bu gece iyice bir dinleneyim. Ertesi gün zaten son günümüz olacak. Kendime gelirim.
Almanya'dan dönüşüm, Bay Egli ile mesaim, Hariciye Köşkü. Atatürk'le, o yüce insanla, ailesiyle, çevresiyle bilfiil mesaim. Hele Florya, hele canım yüzen köşküm. Hepsi, hepsi mazide kaldı.
Kendini çok suçlamıyor musun Şık Seyfi Üstadım? Türkiye'de Sedat Hakkı ve Emin Onat Beyler ile birlikte adın anılıyor. Şu genç yaşına kadar Türkiye'nin en meşhur mimarlarından biri oldun. Daha yaşın genç, neler neler yapacaksın.
Yaşım genç, öyle mi? Ben de çok çarçur ettim, ediyorum da. Mimarlıktan bütün kazandıklarımı Pera Palas salonlarında harcadım. Ama yine de hak ettiğim yerde olduğumu düşünmüyorum. Hem o kadar kıymetli bir mimar olsam beni akademide şehircilik hocası yapmazlardı herhalde, değil mi? Kör talih. Bir zamanlar Belediyeler Bankası'nın Ankara'daki binasını yaptığımda bütün vükela parmak ısırmıştı. Şimdi aynı Belediyeler Bankası'na plan çizerek ve İstanbul Belediyesi'ne çalışarak geçiniyorum. Hülasa Muhittin, o anahtara ihtiyacım var. Bütün şöhretim, umudum, ihtirasım o anahtarın ucunda. Sakın yanından ayırma.
Kaç saattir içiyor. Akşama yola çıkacağız, şimdiden küfelik oldu. Ah Talat'cığım, biraz beni dinlesen.
Nereden bilebilirdim ki, şu işe bak. Mesaide kravatsız gezmeyen Muhittin Bey üç günde meczuba döndü. Serseriliğin yüzünden karımla aramı bozacaksın. Değer mi bir kız için bu kadar içmeye?
Kaç gündür buradayız. Üstelik rüyalarıma da giriyor. Bu kadar güzel bir binayı niye hiç merak etmemişim ki?
Sana anahtarı sakın yanından ayırma demiştim Muhittin. Bul ve hemen getir. Her şeyim o anahtarın ucunda, anlıyor musun? Çabuk ol.
Yeter! Bu işi bu gece bitirmezsem bana da Muhittin demesinler. Kaç gündür sinirlerimi laçka ettiler. Gerçekte miyim, hayalde miyim belli değil. Ey yüzen köşk! Kabuslarımın heyulası! Sen mi büyüksün yoksa ben mi? Bu güverteyi tanıyorum. Bu küpeşteyi de. Burası orası. Bu kapıda rüyalarıma açılan geçit olmalı. El atsa bir lahzada çölleri abad eder, her işinde münkesirdir, bin kalbi birden şad eder. Öyle bir insan ki işlerken düşünmez kârını, Arkan adında buldu memleket imarını. Arkan, Seyfi Arkan, tabii ya.